Herkese merhabalar arkadaşlar. Esaret dizisi biliyorsunuz Hira'nın ölümüyle sezon finali yaptı. Bu ölümle ilgili detaylar bu videomda arkadaşlar. Hira gerçekten öldü mü? Videoyu sonuna kadar izleyerek detayları kaçırmayın derim arkadaşlar. Sizleri daha fazla merakta bırakmadan Esaret dizisine yeni sezonda bizleri neler bekliyor? Diziden ayrılacak isimler bu videomda buna değineceğiz arkadaşlar. Tabii ki de Esaret dizisinde Hira ölmeyecek. Merak etmeyin. Hira ağır yaralı bir şekilde hastanede yatacaktır arkadaşlar. Tabii ki de Afife öl, ölmediğini bilecektir. Hira'nın yaşadığını ama Orhun'a söylemeyecektir. Bu sahne bir rüya çıkabilir veyahut Hira daha sonra kendine gelecek arkadaşlar. Yalnız aldığımız bilgilere göre yüzüne aldığı darbe sonrasında hafızasını kaybetmiş bir şekilde önümüzdeki sezonda uzun bir süre hafıza kaybı yaşayacaktır. Orhun ise Hira'nın acısına dayanamayıp yalnızlığa vuracaktır kendini. Yeni sezonda ilk bölümlerinde hüzün dolu bir şekilde gidecektir. Tabii ki de Hira ve Orhun yeni sezonda tekrar birleşeceklerdir ama şöyle bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. Orhun Eda ile evlilik yoluna girebilirler. Belki de evlendikten sonra Hira'nın yaşadığını öğrenecektir. Anlayacağınız Esaret dizisinde yeni sezonda bomba senaryolar geliyor. Peki kimler Esaret dizisi bir an önce başlasın, yeni sezonu merakla bekliyoruz diyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca Esaret dizisine ait yeni detaylar geldikçe kanalımdan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.